Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün yine BeamNG Drive'deyiz. İtalya'dayız. Sabah karşı altı suları. Etraf oldukça sakin, sessiz, gürültüsüz ama tabii bu sessizliği bozacak bir makine var burada. Hoppa! Katil misin nesin? Şunun duruşa baksana. Problemli. Araç E otuz dört beş yirmi beş. doksan bir model olması lazım. Gördüğünüz gibi oldukça iyi kondisyonda. Düzgün bir makine. Üzerinde orijinal jantları var. Ön tarafta bir M-Tech lipimiz var. Turuncu, e, sinyallerimiz var. Turuncu kaplamalı. Önünde film var yani. E, farlarımız var. Ondan sonra arka tarafa doğru ilerleyelim. Burada bir M-Tech arka spoilerimiz var. Hop şöyle atlayalım. beş yirmi beş i. Hop pardon. Şöyle çift çıkışlı bir egzozumuz var. E, aracın dış görünüşü bu şekilde. Aracın üzerinde spor yay var ön arka. Ön tarafta biraz, e, daha büyük bir fren diski kullandık. beş otuz beşin fren diskini taktık. Spor balata var. Arka tarafın frenleri orijinal. Sadece orada da spor balata var. Asıl mevzu tabii motor içinde. Ben o sırada aracın içine geçeyim. Geri kalanını aracın içinden anlatalım. Aracı boşta. Sesi dinleyin. Oldukça gürgür, böyle insanın içini hoş eden bir sesi var. Bir de dolu dolu. Şimdi bir çakal moduna geçelim. Şöyle sislerimizi açalım. Amerikan parklarımız da var gördüğünüz gibi. Gayet güzel duruyor. Tabii biz farlarımızı da açalım. Fazla çakallığa lüzum yok. Geri kalanını yolda anlatırız. Araç beş yirmi beş dediğim gibi M elli B yirmi beş var üzerinde. Standalone beyinle yürüyor araç. Ee, onun harici ne var? Akış metre iptali var araçta. Map sensörüyle yürüyor. Bu zaten tavsiye edilen bir modifiye. Çünkü akış metre biraz problemli bir parça. Yani map sensörü gibi bir teknoloji varken hava basıncını ölçmek için akış metre kullanmak çok da mantıklı değil.
Ondan sonra neyimiz var? E, emme, emmede ve egzoz tarafında işlemler var. Biraz e, portları parlatıldı. Yani portlarında işlem var. Bir de özel yapım bir egzoz manifolduyla egzozumuz var komple. Tabi ateşlememiz güçlendirildi. R sekiz bobine geçildi. E, onun harici cold air intake'imiz var. Yani bir intake var aracın üzerinde. Başka da öyle bir modifiyesi yok. Çok yani basit denebilecek. Stage bir bile değil. Hop. Stage sıfır nokta beş. Ama oldukça tatlı, tatminkar yürüyor. Tabi hacim var, araba zaten iki buçuk. Evet, vites oranlarına bakalım. üç bin devirde yüz on beş civarı bir hızla gidiyoruz. Eski arabaların birçoğunda zaten bu şekilde, yani doksan model civarı bir araçtan bahsediyoruz. E, o dönemlerde zaten hız sınırları vesaireden malum. Şimdiki kadar yüksek değil. Yani üç bin devirde yüz on beş kilometre gayet makul. E, araçta hacim olduğu için oldukça rahat alıp götürüyor zaten. Hani öyle ben gitmem etmem demiyor. Aracın arkasında orijinal kilit var. E, üç yirmi üç oranındaydı. E, beş yirmi beşlerde orijinal geliyor zaten. üç nokta yirmi üç son dişli oranı var. Araç kendini oldukça rahat alıp götürebiliyor dediğim gibi. Şöyle güneş gün doğumuna karşı güzel bir şekilde hızlanalım. E, kadranlarımız gördüğünüz gibi amber rengi aydınlatmaya sahip. Yalnız orta tarafta bir sıkıntı var. Işıkları yanmıyor. Oraya da bakmak lazım. Eski araba. Elektriksel problemler olabiliyor. Hararet göstergemizde problem var. Bu standalone beyne geçtikten sonra oldu. Bu ortada takılı kaldı. Ne aşağı iniyor ne yukarı çıkıyor. E, bir de anlık yakıt tüketim, bu devir saatinin altında olan gösterge, hani böyle sağ sola oynar gaza basıp çektikçe. E, onda bir sıkıntı var. O çalışmıyor. Çok da mühim değil. Ses gördüğünüz gibi insanı böyle cezbediyor. Tahrik ediyor. Bastıkça basası geliyor. Şimdi motoru ısıtalım. Ben gerekeni yapacağım zaten. Sizi doyuracağım yani. E, aracın tabii beyninde şey var, Bluetooth var. Bluetooth üzerinden ben telefona bağladım. E, değerlerini görebiliyorum oradan. Yani kör bir şekilde sürmüyoruz motor ısısını görmeden. Motor ısısı önemli. Aracın yol tutuşu da oldukça başarılı bu arada. Hani yol tutuş adına aslında spor yay harici bir şey yok. Bir de aracın alt takımında yenile-, yenileme yapıldı. Yani restorasyon yapıldı. Orijinal parçalarla yenilendi. Hani alt, altında böyle langur lungur eden paslı, yamuk yumuk, kırık dökük parça bırakmadık. Dediğim gibi frenlerinde ufak bir modifiye var. Ön tarafa beş otuz beş freni taktık kaliperiyle beraber. E, bir de sportif balata var. Arka tarafın frenleri orijinal. Arkada da spor balata var. Evet. Terör zamanı. <laughs> Yani dediğim gibi arabanın yol tutuşu gayet başarılı.
Ya üzerinde orijinal lastik ebatları var. Hani janti lastiği orijinal. Belki biraz daha geniş taban lastikle daha iyi hale getirebilir ama bu sefer de kilit yetersiz kalır diye düşünüyorum. Benim şahsi fikrim. Yalnız araba yani ben alalı çok da olmadı. Bir hafta falan oldu ama yani şey gibi ya, sanki kırk yıldır kullanıyormuş gibiyim. Çok böyle öngörülebilir hareketler yapıyor. Biz şuradan parke yoldan da alalım. <laughs> Tabii standalone beyin sayesinde devir kesiciyi de yedi bin iki yüz aldık. Yani güvenli sınırlar içerisinde biraz devir çevirtiyoruz araba. Motora zarar vermeden. Ya araba sanki fabrika çıkışında yanlamak için ayarlanmış gibi ya. <laughs> İtalyan'ın dar sokaklarında şöyle biraz terör estirelim. Saat altı civarı dediğim gibi, e, bir de hafta sonu bugün, ondan sokaklar sakin, İnsan yok fazla dışarıda. Tabii ben harareti bir yandan takip ediyorum. Şu anlık tehlike arz etmiyor. Ya biraz daha güç olsa nasıl olur bilmiyorum. Şu an tam kararında yani araba ne çok güçlü ne çok güçsüz. Böyle gayet güzel kendini taşıyıp götürüyor. Uf. Var ya direkten döndük. <laughs> Elimizden kaçırdık makineyi. El freni çok iyi tutmuyor. Ondan dolayı çok el freni kullanmıyorum. Zaten ben de el freni kullanmayı çok seven bir insan değilim. Debriyaj tokatı, ağırlık transferi bana daha, e, şey geliyor. Yumuşak bir drift gibi geliyor. Yani ağırlık transferiyle, debriyaj tokadıyla falan drift yaptığınız zaman bence daha yumuşak bir görüntü ortaya çıkıyor. Ben onu daha çok seviyorum. Araba can çekişiyor yemin ederim. Güzel bağladık bence. <laughs> Yani stok arabaya göre gayet başarılı. Hani drift için bir setup yapılsa çok daha iyi olabilir tabii. Burası biraz dar. Hop hop ısırdı. <laughs> Harbiden yazdık yani. <laughs> Güneşe karşı şöyle, gün doğumuna karşı bir sıkalım. Hararet bu arada biraz yükseldi. yüz on dereceleri geçti. Neyse, idare edebilir bence. Uf, direkten döndük var ya gene. Ya tabii üçte böyle çok şey değil, e, kuvvetli değil. Hani üçe taktınız mı bir anda böyle araba hani yanlayamıyor ama şöyle hızınızı alıp debriyaj tokatlarınızda birkaç kere de direkten dönüyoruz. Patlayacağız galiba. Biz ikinci vitesten devam edelim. Çok üçü zorlamayalım. Yeteneğimiz yetmiyor fazla. Yolda oldukça dar. <laughs> Yani üçe böyle bir saplayınca gelir gibi yapıyor ama hani öyle çok da şey değil. Üçle yanlama arabası değil. Vites oranları da uzun kalıyor. Belki kısa oranlı bir şan, şeyle, diferansiyelle daha iyi hale getirilebilir. Bugün buradan gidesim geldi. Burası da bayır aşağı ama bu yolu da çok fazla bilmiyorum. Ondan güvenemiyorum. Biraz yavaşlıyorum. Arkasında ne çıkacak bilmiyorum. Bu of, tamponu taktık galiba bir yere. Bir durup bakalım. Driftin şanındandır zaten, bir tampon değdirilir. Bakalım. Evet. <laughs> Hayırlı olsun. <laughs> Ben şimdi tırnaklarını bir oturtayım. Devam edelim. Evet arkadaşlar, biraz cırt kelepçe, biraz tekme, biraz yumrukla yerine oturttuk gibi. Allah'tan arka tamponda çok öyle özel bir şey yoktu. Orijinal arka tamponu. Emtek falan olsa üzülürdüm. <laughs> Evet, devam edebiliriz. Driftin şanındandır. Arka tampon değdirilir zaten. <laughs> Olur böyle şeyler. Çok da üzülmeye gerek yok. Dünya malı dünyada kalır. Biz de konuşturuyoruz yani ha. Yolları da dediğim gibi çok bilmiyorum. Ondan biraz ürkek gidiyorum. Üçe de hançeri saplayınca harbiden arada bir koparası geliyor. Şöyle bir shift lock yapalım. <laughs> Olmadı.
<laughs> Pardon. Şöyle bir yılan yapalım. Yani bazı yerlerde de bariyer var, bazı yerlerde yok. Bariyer dedim de taş var yani. O yüzden ürkütebiliyor bazen. Yani aşağı düşme riskiniz olduğu için. <laughs> Şuradan gene sol yapayım, biz aşağı doğru yol alalım. Ne diyorsun? Çılgınsın. Burası Monte Carlo Rally'sinin yapıldığı yerler bu arada. Oldukça virajlı. Uf. <laughs> Biraz kötü uçtuk. Yolda bayağı daraldı. Ürkütüyor beni. İleride bir dört yol ağzı varmış. Öyle diyor. Yok, bizim işimize gelmez orası. Toprak. Yolda çok bilmediğim için ürküyorum. Demin yalnız sağlam uçtuk. Evet, nispeten biraz daha geniş bir yola geldik. Yolun dışına da bir bariyer yapmışlar. Yani bariyerin önünde taştan bir çıkıntı var. Arabayı oraya vurmak istemiyorum. Ondan temkinli davranıyorum. O biraz kötü olmuş. <laughs> Porte Castello. Hop. Elimizden kaçıyordu. <laughs> Yalnız süspansiyonlar fena değil. Sadece yay olmasına rağmen oldukça güzel baş ediyor.
<laughs> Harbi konuşturduk. Radyatörümüz stok bu arada. Soğutma tarafında bir modifiye yok. Ondan harareti takip ediyorum sürekli. Burası nispeten bildiğim yollar. Şimdi odaklandığım için fazla konuşamıyorum. Kusura bakmayın. <laughs> Hop. Hararet biraz fazla yükseldi gibi. Evet, artık soğutmanın zamanı geldi. Bayağı ısındı. Şurada şöyle manzaraya karşı durup videoyu bitirelim bence. Makine de o arada soğusun. Oha, on uçurumdan düşüyorduk. <laughs> Evet. Bunu da kapak fotoğrafı yaparız artık. Arkadaşlar bu video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.